Yaşlı adam bir gün tarlasında çalışırken oradan geçen bir genç kendisine şöyle seslenmiş: "Kolay gelsin baba. Falan köye ne kadar zamanda gidebilirim?" Adam hiç oralı olmamış. Sanki soruyu duymamış gibi işine devam etmiş. Genç ise aynı soruyu bu kez daha yüksek bir sesle tekrar sormuş. Yaşlı adam yine oralı olmayınca genç içinden sağır mıdır nedir bu adam diye düşünerek bir daha var gücüyle seslenmiş. "Hey hemşerim, sana söylüyorum duymuyor musun? Şu köye ne kadar zamanda varabilirim diye soruyorum. Bir cevap versene." Adam yine cevap vermeyince genç, bu adam ya sağır ya bunak ya da başka bir derdi var diye düşünerek yaşlı adamdan ümidini kesmiş ve yürümeye başlamış. Biraz yürüdükten sonra arkasından ihtiyar adamın şöyle seslendiğini işitmiş: "Oraya tam 2 saatte varırsın evlat." Üç kere sorduğu halde sorusuna cevap alamadığı için canı zaten sıkkın olan adam iyice sinirlenmiş ve arkasını dönüp demiş ki: "Yahu sen ne biçim insansın? Madem biliyordun şunu baştan söyleseydin ya." İhtiyarın cevabı pek düşündürücü olmuş. "Evladım, ben köyün hangi mesafede olduğunu gayet iyi biliyorum. Ama senin yürüyüşünü görmeden ne kadar zamanda oraya varabileceğini nasıl söyleyebilirdim ki?" Bazı konularda tek etmen dış koşullar değildir. Sizin de potansiyeliniz önemlidir. Karar vermeden önce biraz sabredin. Önce kendi yürüyüşünüzü bir görün.